Bugün benim doğum günüm.
Evet, Yankı'nın doğum günü bugün arkadaşlar.
Anne.
Anneciğim giyinelim ama. Evet, kostümümüzü giyeceğiz o yüzden arkadaşlar. Hemen giyelim.
Kostümümüzü yapayım.
Şurada kostümümüz. Evet, hemen kostümümüzü giyelim ve arkadaşlarımızı beklemeye başlayalım.
Ay çok
Yani kuzenlerimizi, değil mi? Çınar'la ve Rüya'yı. Ve işte arkadaşlar, Yankı Iron Man bugün.
Galiba bir şey eksik.
Galiba bir şey eksik. Ne acaba?
Maske.
Maske. Maskeyi de hemen hemen veriyorum Yankı'ya. Yankı artık zaten. O ışıkları da hemen yaktı Yankı. Arkadaşlar görüyorsunuz, ışıklı maskesi Yankı'nın.
Annem. Ama yani burada burası burnumuzu koyma yeri.
Evet.
Ama orada yumuşak şeyler yok. Optimus'un o burun yerde yumuşaklık var, bunda yok.
Optimus'ta vardı, bunda yokmuş. He, anladım.
O zaman biraz ters geliyor buruna.
Yani çok böyle çok fazla tutmazsın. Böyle arada kafanın üstüne falan çıkartırsın o zaman, değil mi? Tamam.
Annem yine de çok acıtmıyor burnu.
Takalım mı şimdi? Evet, takalım mı yoksa taktın mı?
Taktım.
Tamam. O zaman ilerliyoruz. İlerliyoruz. <laughs> Önünü görebiliyorsun değil mi Yankı? Ay çok güzel oldun be.
Görebiliyorum.
Yankı tam bir Iron Man Yankı, ama bize dön bakayım. Bakayım. Oo arkadaşlar. Yankı tam şu süslere de uygun bir şekilde tam bir Iron Man oldu. Şimdi ne eksikti? Biz masamızı hazırladık. Karşı tarafı hazırladık. Ne eksik şimdi?
Şimdi buraları hazırlamamız lazım.
Heh. Şimdi şuraya balonlarımız gelecek. Uçan balonlarımızı bekliyoruz, tamam mı?
Babam şimdi almaya geliyor.
Evet. Evet.
Gitti.
Hı hı.
Şimdi ama bunlar orada yapışan balonlar.
Hı hı.
Oraya biz yapıştırdık. Diğer balonlarda şey olacak. Şey yaptıracağız. Diğer balonlarda böyle yani bırakınca uçuşan balonlar var ya, onları yap.
Uçacak, havalanacak değil mi? Evet, onlardan olacak. Şimdi tamamen hazırlıklarımız tamamlanacak birazdan.
Bu üç tane şeyde hatıra şeyler.
Evet, hatıra şeyler var. Hadi bakalım, şimdi Cihan'ı bekliyoruz. Balonlarımızı getirsin, son halini görelim. Sonra da arkadaşlarımızı bekleyeceğiz ve pastamızı bekleyeceğiz ve pastamızı üfleyeceğiz. Değil mi Yankı?
Sonra da yiyeceğiz pastamızı.
Evet, ama nasıl bir pasta acaba? Hadi bakalım arkadaşlar, size de göstereceğiz.
Tadı bakalım nasıl.
Arkadaşlar bilmiyor ki nasıl bir pasta seçtiğimizi.
Anne. Anne.
Iron Man'li bir pasta olacak.
Anne. Ama pastanın tadı nasıl sence?
Nasıl bilmiyorum.
Güzel olabilir mi?
Bilmiyorum. Muz ve çikolatalı bir pasta galiba. Bakarız bakalım.
Babaannem geldi.
Yankı, hayır, baban balonları getirdi bence. Gel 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 gel, hop. Oley Yankı, çok güzel olmuş.
Girin çocuklar içeri. Gir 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 gir.
Ay ay giremiyor.
Gir gir gir.
<laughs> Hop. Oley, harika Yankı. Taşımak ister misin? Sen götür istersen. Hop.
Ya arkadaşlar balonlarımız da geldi.
Anne hissediyorum uçuyor.
Evet anneciğim, bir bırakırsan hepsi dağılır biliyor musun?
Dağılmaz, bağlılar birbirlerine.
Öyle mi? Bırak Yankı o zaman bir havala hop. <laughs> Yankı tok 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 seslere bak. Heh.
Alır mı?
Tamam, alabilirsin. Hop. Şimdi arkadaşlar işte masamızın son halinde hazırlayalım. Sonra arkadaşlarımızı bekleyeceğiz. Sonra pastamızı bekleyeceğiz. Hadi bakalım. Belki pastamız önce gelir ama onu da bilmiyorum. Belki de önce gelir. Pastamız mı geldi?
Açalım.
Hadi açalım arkadaşlar.
Dur eğileyim biraz.
Aa, şuradan Iron Man'in kafasını gören var mı?
Ben görüyorum.
Ay, çok güzel. Hadi bakalım. Hop ve işte çok güzel ya.
Oo.
<laughs> Yankı 5 yaşında.
5 yazıyor burada da.
Evet, 5 yaşında ve şurada Y yazıyor, gördün mü?
Yankı yazıyor.
Yankı aynen elini çok sokma.
Of Yankı. Iron Man'in harika. Çok güçlü. Hadi bakalım.
Bak Y işareti var orada Yankı, gördün mü onu?
Şimdi evet, ay Yankı harika
Neden?
Bak Y var, şu siyahlarda Y
oldu ya.
Nerede?
var, siyahta.
Evet, burada Y yazıyor işte.
O kapağı alsana. Şu kapağı alsana bir.
Şunu alalım.
Neden Y yazıyor?
Arkadaşlar beğendiniz mi siz de?
Neden Y yazıyor? Neden Y yazıyor?
Yankı'nın Y'si.
Neden? Yankı'nın Y'si işte, ismi Yankı olduğu için.
Bak Kaptan Amerika'nın da şeyini de koymuşlar oraya Yankı.
Harika.
Neyini?
Hadi bakalım.
Bak orada kalkanı.
Şimdi artık bunu bekletelim, değil mi? Beklesin. Arkadaşlarımızı beklesin. Ay, kuzenimiz Çınar ve Rüya gelecek. Birazdan mumları üfleyeceğiz. Arkadaşlar çok heyecanlıyız. Ve arkadaşlar işte doğum günü anına geldik. Şimdi yavaşça pastamızı içeri götürüyoruz. Sonra mumlarını halledeceğiz. Bakalım çocuklar ne alemde, neler yapıyorlar. Ay, ay dolu vermiş ev.
Yankı! Pasta geldi.
Yankı!
Evet.
Pastası geldi Yankı'nın. Hadi bırakalım şimdi. Masaya bırakalım ve mumlarını halledelim.
İyi ki doğdun Yankı.
Dur. Şöyle koyayım değil mi?
Hadi bakalım. Evet evet, ortaya.
Oo.
Evet.
Kafasını ben alacağım. <laughs>
Tamam. Hadi bakalım şimdi mumlarını ayarlayalım hemen.
Ben şapka takacağım.
Üfleyelim. Üfleyelim bir an önce.
Şapka takmak istiyor musun?
Evet, şapkaları takabilirsiniz.
Ya dağıtacağım, dağıtacağım.
Maskeleri takabilirsiniz. Dağıt, tamam, maskeyi de dağıt o
Al Yankı tak bunu.
Ben de
zaman.
Maskeyi de dağıt.
maskeden takacağım.
Hadi maske de dağıt. He.
Ben maske istemiyorum.
Tamam.
Maske istemiyor musun yani? Ha?
Aa, çok güzel oldu ama.
Oo, çok güzel.
Çınar sen de tak istersen.
Hayır.
Ama çok güzel oldu bak.
Ben maske de takmayacağım. Bir tek ben şey yapacağım.
Tamam.
Dur şuraya dokunmayın, buraya dokunmayın.
Tamam. Hadi bakalım.
Temas olmasın.
O zaman mumları getirelim.
Tamam.
Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Ne oluyor burada?
Balon kavgası ediyoruz.
Yankıcığım. Ya hadi gelin böyle.
Bir tane nereden balon?
Çocuklar. Çocuklar. Hadi gelin bakalım.
Yenge balon kavgası var.
Hadi. Tamam, şimdi masanın etrafına Rüyacığım hadi gel.
Balon kavgası var.
Tamam. Hadi bakalım.
Hadi masanın buraya gelin şimdi. Masanın etrafına gelelim. Heh.
Gel Yankı ortaya otur.
Çok hareketli o. O.
Atayım mı şarkıyı? Attım bile.
Hadi bakalım.
Şimdi uzakta durun bakalım. Uzakta durun bakalım.
Evet, üçü de bende.
Bir sürü mum takacağım size. Bir sürü.
Ah.
Evet. Hadi takalım, ondan sonra üflüyoruz. Ama geçin hadi. Çınar sen de geç.
Bir şey takmayacağım.
Neden? Ama Yankı sizin için aldı bunları.
Ben istemiyorum.
Hadi takın ya. Baksana Iron Man olacaksınız hepiniz.
Ben sevmiyorum ki artık.
Aa. Rüyacığım sen takmak istiyor musun?
Thanos daha güçlü Iron Man.
Takabilirsin. Tamam, takmak istemiyorsanız takmazsınız. Siz bilirsiniz.
Ben takacağım da bana olmuyor ki saçımda.
Altını böyle
Altına şöyle şey yapacaksın. Lastiği var ya.
İşte yapıyorum.
Ha? Evet. Tamam, onu o zaman dayın şimdi şey yapar. Böyle düğümler altından kısaltır.
Bir sürü mum takacağım size. Bir sürü.
Oo, bu arada mumlarımız da
Elleme dayıcım.
Ay yenge, ben şu kafasını yiyebilir miyim?
hazırlanıyor. Efendim.
Ay. Ben kafasını. Ama
Hayır, bak bunu aslında hiçbirimiz yemeyelim. Bu çok faydalı bir şey değil çünkü.
ben yiyorum.
Pastanın içi daha güzel.
Evet. Yenge ben şu ayağından yiyeceğim.
Evet.
Ayağından yiyeceğim.
Ne?
Şu ayağı var ya böyle bu.
Tamam, tamam, tamam istiyorsan.
Bir dakika, ona hareketini yapacağım.
Hı. <laughs> Tamam.
Neden o kadar saçma sapan bir hareket?
Hadi bakalım. O zaman şey yapalım mı?
Teyzeciğim Reboot'taki konu.
Ve arkadaşlar işte o an geldi.
Maskemi.
Bekleyin.
Bu arada niye 5'ten fazla?
Şimdi ama maskeyle üfleyemezsin Yankıcığım.
Gel buraya koyacağım.
Yanına mı koyacaksın? Dur, maskeni hemen alıp vereyim o
Ne?
5'ten fazla niye mum var?
zaman.
Çünkü uzun olsun diye hepimizin ömrü.
Hadi bakalım. Evet. Hepimizin ömrü uzun olsun diye bir sürü mumumuz var. Hadi bakalım.
Hadi.
Bir.
İyi ki doğdun Yankı.
Ya.
Üflemeyin. Üflemek yok.
Üflemeyin, durun.
Tam yakacağım yine.
Ne?
Yakacağım yine.
Yaksın.
Bekle Yankı. Şarkı bittikten sonra üflüyorsun Yankı, tamam mı?
Cihan şarkı açacaksın değil mi?
Ama
Şarkıdan sonra.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Çınar'la Rüya'nın sarı olup Yankı'nın ortasında çok güzel uyumamış mı?
Evet, evet. Konsepte de çok uymuş ya.
Evet.
hadi çok heyecanlıyım hadi.
Evet, evet, aynen.
Bekle. Üflemek yok çocuklar, tamam mı? Yankı üflüyor. Ondan sonra ben sizin için yakacağım hep. Siz de üfleyeceksiniz, tamam mı?
Evet. Sakın üfleme Rüya.
Ama Çınar hemen üflüyor. İlk önce
Tamam.
Tamam.
Üflemek yok. Sadece Yankı üflüyor.
Önce Yankı.
Sonra sırayla hepimiz yapacağız.
Sonra sırayla Çınar, Rüya.
Bekleyin, bekleyin.
Tamam mı?
kopartıp
Bekleyin.
Şarkı açacak.
yiyeceğim.
Ya, hadi bakalım.
Bekleyin. Açma şarkıyı.
Tamam.
Dur.
İyi ki doğdun Yankı.
Doğdun Yankı.
İyi ki doğdun Yankı.
İyi ki doğdun Yankı.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana. Oo!
Oo, harika.
Bravo, bravo.
Yankı ne kadar güçlü üfledin.
Çok güzeldi.
Aferin sana. Hadi bakalım.
Aa,
Şimdi
Iron Man'i yiyelim, küçük Iron Man'i.
yanağına sıçramış.
sırada kim üfleyecekmiş?
Ben. Ama o üfledi. Hayır.
Tamam, Rüya üflesin, sonra Çınar sen de üflersin. Olur mu?
Annesini üfledi ama gördüm.
Ama bu.
Aa, ben görmedim. Ben gördüm diyor. Bak öteki de şey yapmış hemen zaten. Üfledin mi Rüya? Hadi bakalım sırayla üfleyelim. O zaman.
Kafasını şimdi olacağım yiyeceğim. Hayır, ben yiyeceğim kafasını.
Çakmak.
Ben yiyeceğim. Hayır, ben.
Çocuklar sakin, sakin.
Hadi bakalım. Tekrar yanıyor şimdi. Tekrar yanıyor.
Ben şu şeyini yiyeceğim yenge bedeni.
Neresi?
Ben şu bedenini yiyeceğim.
Eyvah. Birazdan neler olacak bilmiyorum yani.
Ben şimdi onu tamamen hepsini alıp ağzına atacağım.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
O zaman iyi ki doğdun Rüya.
O zaman Rüya'ya söylüyoruz. İyi ki doğdun Rüya.
İyi ki doğdun
Rüya.
Ya
Rüya. İyi
İyi ki
zaten doğum günüm ki.
ki doğdun, iyi ki doğdun.
doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana. Aa, evet.
Tamam, şimdi Çınar.
Şimdi de Çınar için yanıyor tekrar mumlar.
Bari bana şarkı söylemeyin.
Tamam, direkt mi üflemek istiyorsun? 1, 2, 3 diyelim, üfleyelim o zaman.
Evet.
Değil mi? Tamam.
1, 2, 3, doğdun.
1, 2, 3 diyelim, üfleyelim.
60 yaşındayım. İyi ki doğdun 60.
Hadi bakalım.
Demek Yankı Galatasaraylı.
Ne Galatasaraylı ya?
Iron Man.
Nereden uyduruyorsun ya?
Iron Man kostümü.
Kim lan bu Galatasaray? Kesersin Tayfun burayı, kes, kestik.
Ay Allah'ım ya.
Evet.
Hadi. 1, 2,
1, 2, 3.
3. Hadi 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 Çınar.
Eyvah. Bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha. Bastır.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Bastır Çınar.
Uzak kaldı Çınar.
Bastır.
Çınar uzaktan. Evet, bravo. Hadi bakalım.
Artık mumları alıyorum.
Ya hayır kanka alma hemen. Alma.
Bir daha mı üfleyeceksin?
O zaman bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım mı hep birlikte?
Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.
Arkadaşlar
Yankı bay bay yapalım o zaman.
Ben bir daha.
o zaman tamam, tekrar üfleriz biz
Tamam, bir daha üfleriz sonra.
Ha kamerayı kapat da şurasını ısıracağım ya şimdi.
arkadaşlar artık.
Hadi bir.
Hadi bakalım.
Kafasını yiyeceğim ben.
Bay bay.
Hayır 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 hayır. Ellemeyin öyle.
Hadi bakalım. Bay bay arkadaşlar.